Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında önemli bir grafiğimiz var. Bunun detayları hakkında konuşacağız. Önümüzdeki günlerde bizi piyasa tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından ısı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizler için ısı haritalarında önemli? Hangi seviyelerde alıcı ve satıcı oranları şu an yüksek? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Ardından Bitcoin tarafında bizleri neler bekliyor? Teknik kısımda son durum ne? Aynı şekilde Ethereum tarafına da değinmiş olacağız ve ardından dominans ve altcoin'lerde son durumlar neler? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız ve ardından S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi gibi dünya piyasalarında neler oluyor? Bunların detayları hakkında konuşmuş olacağız. Video geçmeden önce video like, yorum atarak kanala da abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem piyasa ile ilgili alım satım yerlerinden hem de sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik Bitcoin için çok önemli. Neden bu kadar önemli? Çünkü bildiğiniz gibi fiyat bir fraktaldır ve fiyat her zaman birbirini tekrar eder. Şimdi burada Bitcoin tarafında acaba 29.000 dolar seviyesindeki hareketleriyle benzer bir hareket görüp tekrardan yukarı yönlü tepkimizi alacak mıyız? Hepimizin merak ettiği soru bu. İsterseniz hemen zaman kaybetmeden bunu değerlendirmiş olalım. Şimdi arkadaşlar burada ne oluyor? Bakın Bitcoin ilk başta 64.000 dolar seviyesinde bir tepe yapıyor ve bu tepeyi yaptıktan sonra Bitcoin kademe kademe tekrardan geri çekildiğini görüyoruz. Nereye kadar geri çekiliyor Bitcoin? Bitcoin gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık 40.000 dolar seviyesiyle 30.000 dolar seviyesi arasına doğru bir geri çekilme yaşıyor. Peki burada neler oluyor? Burası çok önemli bizim için. Fiyat gördüğünüz gibi yatay bir şekilde gidiyor. Bakın yatay bir şekilde fiyat gitmeye devam ediyor. Ondan sonra 4 saatlik MA 200 hareketli ortalaması bir günlük MA 50'yi yukarı yönlü kırdıktan sonra gördüğünüz gibi fiyat kademe kademe tekrardan yükseliyor. Sonra fiyat bir düzeltme veriyor.
Peki bu düzeltmeyi fiyat nereye kadar veriyor? 0.236 Fibonacci seviyesine yakın bir bölgeye kadar veriyor. Şimdi bunların hepsini aklınızda tutun. İlk başta 4 saatlik hareketli ortalamayı, yani kırmızı mavi yukarı yönlü kesiyor. Ardından bir yükseliş geliyor ve sonra bir düzeltme geldiğinde 0.236'dan tekrardan tepkimizi alıyoruz. Peki burada neler oluyor? Bakın arkadaşlar, burada 4 saatliği tekrardan yukarı yönlü kesmiş oluyor. 4 saatlik bir günlük MA50'yi tekrardan yukarı yönlü kesmiş oluyor. Ve düzeltmesini şu an 0.236'ya yakın bir bölgeye veriyor. Bakın şu an 0.236 40.000 dolar seviyesine doğru tekabül ediyor. 40.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemek lazım. Ve 40.000 dolar seviyesi, 39.000 dolar seviyesi bizim için bildiğiniz gibi Bitcoin tarafında çok ama çok önemli bir destek bölgesi. Şimdi bundan sonra neler oluyor Bitcoin tarafında? Gördüğünüz gibi bu bölgeden tekrardan yukarı yönlü tepkimizi almış gözüküyoruz. Yani ama bu düşüşün derinleşmeyeceği anlamına gelmiyor. Bizim şu an sadece buradaki bullish yapıyı devam ettirmemiz için, yani bu boğa yapısını devam ettirmemiz için sadece 40.000 ve 39.000 dolar seviyesi üzerinde bir tutunulabilirlik göstermemiz lazım. Bu tutunulabilirliği gösterebilirsek eğer Bitcoin tarafında, bu kademe kademe tekrardan Bitcoin tarafında yukarı yönlü bölgelerin denenme potansiyelini arttıracaktır benim gözümde, ben o şekilde düşünüyorum. O yüzden genel olarak dikkatli olmakta fayda var. Yukarı yönlü hareketlerde bizim 32.000 dolar seviyesi önemli bir destek ama 40.000 ve 39.000'i kaybedersek bu bizler için kısa vadede pek hoş olacak gibi gözükmüyor. O yüzden 40.000 ve 39.000 dolar seviyesinin bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu unutmayın. Bunları zaten sizlere sürekli söylüyorum. 40.000 ve 39.000 dolar seviyesi önemli bir desteğimiz. Peki şimdi ısı haritalarında kısa vadede hangi bölgede alıcı ve satıcılar var, buna bak. Arkadaşlar, ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız, ısı haritalarında 45.000 dolar seviyesiyle 42.000 dolar seviyesi arasında bir emir yığınlığının olduğunu sizlere söylemiştim. Ama bunların gerçek bir emir olmadığını, pasif emir olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu sizlere söylemiştim. Peki şimdi burada önemli bölge neresi? Bakın arkadaşlar, yukarı yönlü hareketlerde bizim için hala 44.000 44.200 dolar seviyesine doğru bir satıcının olduğunu anlıyoruz. Bu gayet net bir şekilde tahta tarafında gözüküyor. Fakat aşağı yönlü hareketlerde şu anlık en önemli destek bölgemizin 42.500 ve 42.000 dolar bölgesi olduğunu da unutmayalım. O bölgede bizler için ısı haritaları tarafında önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. Açıkçası o bölgenin altına doğru, bakın 42.000 ile 42.500 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiği kanaatindeyim.
Eğer o bölgeyi aşağı yönlü kaybedersek bu genel olarak bizler için pek hoş olmayacaktır. Dediğim gibi 42.000 dolar bölgesini aşağı yönlü kaybetmemiz, 42.000'i kaybedersek tekrardan 40.000 ve 39.000 dolar seviyesine doğru düşebiliriz. Ama 40.000 ve 39.000 dolar seviyesinin bizim için Bitcoin tarafında çok ama çok önemli bir destek bölgesi olduğunu lütfen ve lütfen unutmayalım. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde şu an 47.000 dolar seviyesi bizler için çok önemli bir direnç bölgesi. O bölgenin üzerine doğru Bitcoin tarafında bir atılımın şart olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız, teknik kısımda buradaki SR flip noktasının kaybedilmemesi gerek demiştik ve bu bölge altında gün kapanışı geldikten sonra 44.838 dolar bandı altında bu satıcıları baskın bir hale geçirdi. Ve ondan sonra 44.000 dolar altındaki bir gün kapanışı daha satıcıları baskın hale geçirdi ve şu anlık momentumunu alıyor gibi gözükmüyor Bitcoin tarafı. Şimdi aşağı yönlü hareketlerde bizim için en önemli destek bölgesinin 40.000 dolar bölgesiyle 39.000 dolar bölgesi olduğunu sizlere söylemek zorundayım. Bu bölgenin, bakın burada çizdiğim gri bölge bizler için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. Ve aynı şekilde kısa vadede 42.500 dolar bölgesi bizler için önemli bir destek bölgesi. O bölgenin altına doğru bir hareket görmemek lazım. Yukarı yönlü hareketlerde bakın şurada bir gri kutu var. Bu gri kutudan biz birçok kez red yedik. Şimdi burada bu gri kutunun üzerine doğru 46.751 dolar bandıyla 47.400 dolar bandının üzerine doğru bir atılımın şart olduğunu düşünüyorum ben. Eğer Bitcoin tarafında tekrardan 51.000 52.000 dolar bandına doğru hareket etmek istiyorsak bu bölgenin üzerine doğru bir atılım bizler için şart. Eğer bu bölgenin üzerine doğru tekrardan bir atılım görürsek zaten potansiyel olarak 51.000 52.000 dolar bandına doğru ilerleme ihtimalimiz var. Ama şunu da söylemek istiyorum. Burada 40.000 ve 39.000 dolar seviyesi kaybedilmediği sürece açıkçası ben pek bir sıkıntı görmüyorum yani. Bunu da sizlere tekrardan söylemiş olayım Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşmuş olalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız Ethereum'un şu an 3274 dolar bandından işlem gördüğünü görüyoruz. Ve Ethereum tarafında neler demiştik? 3200 dolar bandının bizim için çok önemli bir destek bölgesi olduğu. Yani buradaki gri kutuyu sizlere çizmiştim. Bu gri kutunun bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi burada Şu anlık bu gri kutudan Ethereum tarafında tepkimizi almış bulunmaktayız. Şu şekilde söyleyeceğim. Yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç bölgesinin 34.400 dolar bandı, pardon 3400 dolar bandı olduğunu unutmayalım. Bu bölgenin üzerine doğru bir atılım lazım. Eğer Ethereum'da şu bölgeyi tekrar kaybedersek, 3000 dolar seviyesini tekrardan kaybedersek açıkçası bu bizim için kırmızı kutuya doğru bir geri çekilme demek olur. 2800 dolar seviyelerine doğru Ethereum tarafında bir geri çekilme demek olur. Yani bunları da söylemiş olalım. Ama aynı şekilde burada şu bölgenin korunması lazım Ethereum tarafında yükselişin devam etmesi için. Yani bu bölge kırılmadığı sürece 2950 dolar seviyesiyle 2851 dolar seviyesi Ethereum tarafında kaybedilmediği sürece açıkçası ben pek bir sıkıntı görmüyorum. Bunu da söylemiş olayım. Yukarı yönlü hareketlerde de 3500 dolar bandının üzerine doğru Ethereum tarafında bir atılım görmemizin şart olduğunu düşünüyorum. O yüzden genel olarak dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar şu an Ethereum tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler ve dominans tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total 2 tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız yaklaşık 2,5 aydır bu mavi bölgeden bir red bekliyorduk ve bu mavi bölgeden reddimiz gelmiş bulunmakta ve fiyat şu an tekrardan kademe kademe aşağı yönlü geri çekilmiş vaziyette. Şimdi bizim burada Total 2 tarafında bakın tekrardan eğer altcoin'lerin pozitif olmasını istiyorsak bu kırmızı bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer bu kırmızı bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için Total 2 tarafında düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. Ve genel olarak altcoin'ler şu bölgelere kadar bir puan seviyelerine kadar geri çekilebilir. Bunu asla unutmayın. Bu kırmızı bölgenin şu bölgesini kaybetmemek lazım. 1.1 puan seviyesini. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 1.252 puan seviyesi üzeri bir gün kapanışına ihtiyacımız var Total 2 tarafında. Eğer bu gün kapanışını görürsek bu çok pozitif olacaktır altcoin'ler için. Ve o bölgenin üzerinde bir tutunabilirlik altcoin'lerde momentumlu bir yükselişe sebebiyet verebilir. Ama şu an dediğim gibi 1.252 puan seviyesi üzerinde tutunamadığım sürece açıkçası ben altcoin'lerde hala bir düşme ihtimali görüyorum. En azından bu kırmızı bölgeden aşağı yönlü düşmememiz lazım. Bakın bu bölgenin aşağı yönlü kaybedilmemesi gerek diye düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dominans tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar dominans tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız dominans ardına bakmadan düşmeye devam ediyor. Ve bu da açıkçası altcoin'ler için normalde pozitif bir durum. Ama burada hem dominans düşüyor, hem Total 2 düşüyor, hem Bitcoin düşüyor.
Yani bu açıkçası hoş bir durum değil. Yani bunu başta söylemiş olayım. O yüzden şu anlık temkinleri elden bırakmayın. Bakın dominans tarafında şu bölgenin altında bir gün kapanışı evet altcoin'lere pozitif yansıyabilir ama bunun için Bitcoin'in yatay gidip Total 2'nin zaten artıyor olması lazım. Ama şu an Total 2 de düşüyor, dominans da düşüyor ve aynı şekilde Bitcoin'in de fiyatının düştüğünü net bir şekilde görüyoruz. O yüzden dediğim gibi piyasanın şu döneminde biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Bakalım önümüzdeki günlerde hani biraz daha fiyat yapısının oturması gerek diye düşünüyorum ben. Önümüzdeki günlerde neler olabileceği bizler için daha önemli olacak Bitcoin tarafında. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasalarında son durumlar ne, ona bakalım. Evet arkadaşlar, S&P 500 endeks tarafında yani ABD piyasalarında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, ABD piyasalarında buradaki yeşil bölgenin üzerine doğru bir atılım gerektiğini sizlere birçok kez söyledim. Yani 2,5 aydır olan videolarımın hepsine bakabilirsiniz. Çünkü buradaki bu süreç 2,5 aylık bir süreç. Bizim burada yeşil bölgenin üzerine doğru bir atılım gerektiğini bastıra bastıra birçok kez sizlere söyledim. Ve şu anlık hala bu atılımı görmüş değiliz. O yeşil bölgeden reddimizi yemiş vaziyetteyiz. Şimdi bizim genel olarak piyasaların rahatlaması için bu bölgenin üzerine doğru, bakın burası neresi? Şu şekilde 4663 puan seviyesiyle 4600 puan seviyesinin üzerine doğru S&P 500 endeksi tarafında bir atılım gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde şu bölgenin kaybını 4420 puan seviyesinin altına doğru bir kayıp görmememiz lazım. Yani bu iki seviyeyi hem kripto para piyasası için hem de diğer piyasalar için yakından takip etmek lazım. Çünkü çok yön verici bir unsur olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler, bununla ilgili konuşalım. Arkadaşlar bakın, ABD dolar endeksinde şu bölgeyi çizmiştik. Buradaki kesik çizgiyi sizlere göstermiştim. Bu bölge üzeri bir gün kapanışı bizleri pozitif etkilemez demiştim. Ve sonra ne oldu? Bakın bu bölge üzeri bir gün kapanışı geldi ve dolar endeksi neredeyse 100 puan seviyesine doğru bir iğne atımı gerçekleştirdi. Ve bu dolar endeksi tarafında en korkutucu seviyelerden biri. 100 puanın üzerinde tutunan bir dolar endeksi tekrardan kademe kademe yoluna devam edebilir ve bu da açıkçası bizler için pek hoş olmaz. Yani kripto para piyasasının rahatlamasını istiyorsak ve aynı şekilde ABD piyasalarının rahatlamasını istiyorsak dolar endeksi tarafında şu bölgenin altına doğru, yani 97.71 puan seviyesiyle 97.23 puan seviyesinin altına doğru bir hareket görmemiz gerektiği kanaatindeyim. Eğer bu hareketi görürsek bu bizler için tekrardan kademe kademe dolar endeksi tarafında aşağı yönlü hareket edebileceğimizi bizlere gösterir. Bunları da sizlere söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, genel olarak bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında, yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmında katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere, bay bay.